Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hoş geldin merhamet ayı Ramazan. Bir Ramazan'a daha ulaşmanın verdiği sevinçle Rabbimize hamd ediyor, sevgili Peygamberimize salat ve selam ediyoruz. Bu gecenin heyecanıyla Rabbimize sığınıyor, el açıp amin diyoruz. Diyoruz ki ey Rabbimiz, bizleri bu Ramazan'dan en güzel şekilde istifade edenlerden eyle. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor kıymetli kardeşlerim. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş. Ey Rabbimiz, bizleri evvelinde rahmete nail olanlardan, ortasında mağfirete uğrayanlardan, sonunda da inşallah cehennemden azat olan kullarından eylesin. Kıymetli kardeşlerim, Peygamberimizin dilinde Ramazan. Peygamberimiz şöyle buyurdular. Ey insanlar! Büyük mübarek bir ay size geliyor. Öyle bir ay ki onda 1000 aydan daha değerli bir gece vardır. Allah o ayın orucunu farz kılmıştır. Gece kalkmayı da sünnet kılmıştır. Kim o ayda iyilikten bir haslet Allah'a yakınlaşırsa onun dışında farz yerine getiren kimse gibi olur. Kim ondan farz eda ederse onun dışında 70 farz eda eden gibi olur. O sabır ayıdır. Sabrın sevabı cennettir. Yardımlaşma ayıdır. Onda müminlerin rızkı artar. Kim bir oruçluya iftar ettirirse günahlarını affettirir. Onun sevabından bir şey eksilmeksizin kendisi de aynı sevabı alır. Dediler ki, Ya Resulallah, hepimiz oruçluya iftar ettirecek bir şey bulamıyoruz. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Allah bu sevabı bir hurma ile veya su içmekle oruçluya iftar ettirene de aynı şekilde verir. O öyle bir aydır ki başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden azat olmaktır. Kim bu mahiyetinde ve idaresinde bulunan emek sahiplerinin işini hafifletirse Allah onu affeder ve cehennemden azat eder. Şu dört hasleti mümkün olduğunca çoklaştırın buyurmaktadır Peygamber Efendimiz. Bundan iki hasletle Rabbinizi hoşnut edersiniz. İki haslete de siz muhtaçsınız buyurmaktadır. Rabbinizi hoşnut kıldığınız iki haslete gelince bunlar Allah'tan başka ilah olmadığına şehadet etmeniz ve ondan bağışlanma dilemenizdir. Muhtaç olduğunuz iki haslette Allah'tan cenneti istemeniz ve cehennemden ona sığınmanızdır.
Kim oruçlu birine su içirirse Allah da ona benim havzımdan içirir ki o cennete girinceye kadar susamaz. Kıymetli kardeşlerim, Peygamberimiz Ramazan'ı bu şekilde anlatırdı ashabına. Peki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ramazan'ı nasıl geçirirdi? Muhterem kardeşlerim, Allah'ın Resulü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatı boyunca hep sosyal bir insan olmuştur. Özellikle Ramazan ayında Peygamberimiz hasta ve yaşlılara sıkça yapılan ziyaretlerini daha da artırırdı. Fakir sahabelerin evlerine uğrar, bir sıkıntısı olan her yere tüm sahabelerden önce yetişerek dertlerini çözümleme noktasında aktif rol oynardı Peygamber Efendimiz. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sahur ve iftarda genellikle hurma yer ve su içerdi. Diğer sahabelerden farklı beslenmeyen ve ailesini de öyle yedirmeyen Resulullah Efendimiz yiyecek bir şey bulamadığında yemez, bulduğunda ise çoğunu dağıtırdı Peygamber Efendimiz. Hiçbir dönemde kıymetli kardeşlerim Peygamberimiz aşırıya kaçmamış, aşırılığı da övmemiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz müminlere nasıl yemek yenilmesi gerektiği konusunu kıymetli kardeşlerim kısaca şöyle anlatmıştır. Mide üçe ayrılmalı. Bir bölümü yemek, bir bölümü su için olmalıdır. Son bölüm ise boş kalmalıdır diyor Peygamber Efendimiz. Peygamberimiz kıymetli kardeşlerim Ramazan ayında ibadetlerini de diğer günlere göre biraz daha yoğunluk yaşanırdı, artırırdı. Teravih namazlarını yalnız veya cemaatte kılardı. Ramazan ayının son 10 gününde ise mescide itikafta geçirirdi. Evinin ahalisini gece ibadet için uyandırırdı. Sahura kalkmayı ihmal etmezdi kıymetli kardeşlerim. Ve sahurla ilgili mutlaka sahura kalkın çünkü sahurda bereket vardır buyurmaktadır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her gün Kur'an-ı Kerim okurdu. İbni Abbas anlatıyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hayır konusunda insanların en cömertiydi. Özellikle Ramazan ayında Hazreti Cebrail ile görüştüğünde bu cömertliğinin sınırı olmazdı. Hazreti Cebrail ile görüşmesi ise Ramazan ayı boyunca her gün gerçekleşirdi kıymetli kardeşlerim. Onun da hayır hasanattaki cömertliği esen rüzgara benzerdi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir Ramazan günü mutlaka sahur yaparak oruca başlardı.
Hazreti Peygamber'in sahurla ilgili önemli bir uygulaması da sahur yemeğini geciktirmesi ve bunu tavsiye etmesidir kıymetli kardeşlerim. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayını genelde bu şekilde geçirirdi. Aziz kardeşlerim, oruç ne zaman ve nasıl niyet edilir? Niyet etmek orucun şartlarındandır. Oruca doğru zamanda ve doğru şekilde niyet edilmelidir ki oruç ibadeti kabul olsun. Peki oruca ne zaman ve nasıl niyet edilir? Dil ile niyet etmek yeterli midir? Her gün için ayrı ayrı mı niyet edilir? Kıymetli kardeşlerim, ibadetlerimizin sahih olabilmesi için niyet etmek şart. Bu durum oruç için de geçerlidir. Niyetsiz oruç sahih değildir. Kalben niyet etmek yeterliyse de niyeti dil ile ifade etmek menduptur kıymetli kardeşlerim. Oruç için sahura kalkılması da niyet sayılır. Doğru vakitte niyet etmek, doğru vakitte oruç açmak çok önemlidir aziz kardeşlerim. Peki niyetin önemi. Ramazan orucu belli günlerde tutulmak üzere adanan oruçlar ile nafile oruçlar için niyet etme vakti güneşin batması ile ertesi gün tepe noktasına gelmesi öncesine kadar süredir kıymetli kardeşlerim. Ramazan orucu aynı şekilde, yani iftar ettikten sonra öğlen vakti güneş tepe noktasına geleceği olan vakte kadar Ramazan orucuna niyet edilebilir. Ancak imsaktan sonra yapılacak niyetin geçerli olması için bu vakitten itibaren bir şey yenilip içilmemiş, oruca aykırı bir iş yapılmamış olması gerekir. Aksi takdirde gündüz niyet caiz olmaz kıymetli kardeşlerim. Bu oruçlar için yarınki oruç tutmaya şeklinde mutlak niyet yeterlidir. Her gün ayrı ayrı niyet kıymetli kardeşlerim. Bununla birlikte geceden niyet edilmesi ve yarınki Ramazan orucuna şeklinde orucun belirlenmesi daha faziletlidir. Ramazan'ın her günü için ayrı niyet edilmesi gerekiyor kıymetli kardeşlerim. Kaza, kefaret ve bir zamana bağlı olmaksızın adanan oruçlar için gün batımından itibaren en geç imsak vaktine kadar niyet edilmiş olmalıdır. Bu tür oruçlara niyet edilirken falanca kaza veya kefaret veya adak orucuna şeklinde belirtilmesi de gerekiyor. Şafii mezhebine göre kıymetli kardeşlerim, nafile dışındaki tüm oruçlara geceden niyet edilmelidir. İmsak vaktine kadar niyet edilmemişse o günün orucu geçerli olmaz Şafilere göre. Nafile oruçlar ise Güneş tepe noktasına gelmeden öncesine kadar niyet edilebilir ama ifade etmiş olduğumuz gibi imsakla o vakit arasında orucu bozacak herhangi bir davranışta bulunmamak gerekiyor. Peki orucu tutmakla yükümlü olmanın şartları nedir? İslam'a göre bireyin sorumlu olmasının temel şartları Müslüman, akıllı ve ergenlik çağına ulaşmış olmasıdır. Dolayısıyla bu şartlar oruç ibadeti ile sorumlu olmanın da şartlarıdır. Buna göre bir kimsenin Ramazan ayında oruç tutmasının farz olması için öncelikle Müslüman ve akil baliğ olması lazım. İbadetlerle yükümlü olma şartlarını taşıdığı halde bazı özel durumlardaki kimselere oruç tutmama ruhsatı verilmiştir. İbadetlerle yükümlü olmamakla birlikte ergenlik yaşına gelmeyen çocukların alıştırılmak ve ısındırılmak maksadıyla kıymetli kardeşlerim namaz kılmaları ve oruç tutmaları teşvik edilir. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz 7 yaşından 10 yaşına kadarki sürede çocuğu namaza alıştırılmasını önermiştir kıymetli kardeşlerim. Peki imsak nedir? Ne zaman başlar? Kıymetli kardeşlerim, sözlükte kendini tutmak, engellemek, el çekmek, geri durmak anlamlarına gelen imsak, dini bir kavram olarak fecr-i sadıktan iftar vaktine kadar yemeden, içmeden, cinsel ilişki ve diğer orucu bozan şeylerden uzak durmak, el çekmek demektir. İmsakın zıttı iftardır. Halk arasında ise imsak kıymetli kardeşlerim, oruç tutmaya başlanan fecr-i sadık'ın oluştuğu vakit anlamında kullanılır. Bu manada imsak oruca başlama vakti demektir. Sabah namazının ilk vakti ve oruç tutacak kimse için imsak yani oruca başlama vakti fecr-i sadık'ın doğuşu iledir. Şafağın aydınlığı gecenin karanlığından ayırt edilinceye, yani tan yeri ağarıncaya kadar yiyin için, sonra da akşama kadar orucunuzu tam tutun buyurulmaktadır Kur'an-ı Kerim'de. Yine Bakara suresinin 187. ayetinde. İmsak vaktinin Fecr-i Sadık'ın doğuşuyla başladığının aynı zamanda bu ayet delilidir. Fecr-i Sadık güneşin doğu ufkuna yaklaşması sebebiyle ufukta belirlenen yatay beyazlıktır ki Türkçe'de şafağın sökmesi veya tan yerinin ağarması olarak karşılık bulmuştur kıymetli kardeşlerim. Günümüzde şehir hayatının ufku gözlemeyi zorlaştırması, şehir ışıklarının sağlıklı bir gözlem yapmaya engel oluşu, gözlem yapılan yerin yüzey yapısının uygun olmaması, hava kirliliği veya atmosferik hava şartları gibi birçok nedenle Fecri Sadık'ın doğuşunu bireysel gözleme dayanarak tespit etmeyi ne yapmaktadır? Güçleştirmektedir kıymetli kardeşlerim. Güneş, dünya ve ayın hareketleri başta olmak üzere gök ve ufuk olaylarını takip ve tespiti bilimsel verileri ve teknolojiyi kullanarak zorunlu kullanmak kıymetli kardeşlerim zorunlu hale gelmiştir. Yüce Allah'ın evrene koyduğu şaşmaz denge de esasen bunu öngörmektedir. Diyanet İşleri Başkanlığı imsak vaktinin başlangıcı olarak bilimsel bir ölçüt olan astronomik tanı, yani güneşin ufkun altında 18 dereceye yaklaşmasını esas almaktadır. Buna göre sabah şafağının başlangıcı güneşin 18 derece ufka yaklaşma vakti olarak tespit edilmiştir. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın imsak vaktini belirlemede esas aldığı, dolayısıyla oruç tutulması gereken süre için belirlediği ölçü İslam aleminin yaklaşık olarak tamamı tarafından benimsenmekte ve tatbik edilmektedir kıymetli kardeşlerim. Takvimlerde gösterilen imsak orucu başlama vaktini ifade eder orucun. İmsak vakti aynı zamanda gecenin sona erdiği, yatsı namazı vaktinin çıkıp sabah namazı vaktinin girdiğini andır. Ezan da kıymetli kardeşlerim imsak vaktinin başlaması ile okunmaktadır. Bu sebeple ezanın başlaması ile yemeği içmeyi terk etmek gerekir. Ezan başladığı sırada, yani tam vaktinde eğer ezan başlamışsa başladığı sırada ağızda bulunan lokmanın yutulmasında dinen bir sakınca yoktur kıymetli kardeşlerim. Peki Müslüman nasıl oruç tutmalıdır? Aziz kardeşlerim, Müslüman bütün bedenle oruç tutmalıdır. Nasıl yani? Göz harama bakmayacak. El harama uzanmayacak. Ayak harama gitmeyecek. Uzak duracak. Dil haramı söylemeyecek. Kulak haramı işitmeyecek. Aziz kardeşlerim, mide aç dururken dil ona destek olmazsa orucun mükafatı nasıl alınır? Peygamberimiz buyuruyor kıymetli kardeşlerim ve bu konuda bizi uyarıyor. Ya nice oruç tutanlar var ki orucundan kendisine kuru bir açlıktan başka bir şey kalmaz. Geceleri nice namaz kılanlar var ki namazlarından kendilerine kalan yalnızca uykusuzluktur. Bütün azaların Allah'ın murat ettiği istikamete yönelmelidir kıymetli kardeşlerim. Yoksa bunu çoğu zaman söylüyorum, yine ifade ediyorum. Ahlaka dönüşmeyen, hayata değer katmayan, kişiyi kötülüklerden alıkoymayan ibadetlerin sahibine faydası olmayacağının haber verildiğini bilmemiz lazım kıymetli kardeşlerim. Evet.
Rabbim bizleri bu Ramazan'dan en güzel şekilde istifade edenlerden eylesin. Evveli rahmet, ortası mağfiret ve sonu cehennemden kurtuluş olan bu ayda Rabbim bizleri evvelinde rahmete nail olanlardan, ortasında mağfirete uğrayanlardan, sonunda da inşallah cehennemden azat olan kullarından eylesin. Kıymetli kardeşlerim, İslam'ı ruhlarımıza ve hayatımıza hakim kılalım ki Allah da onu yeryüzüne hakim kılsın.